Herkese merhaba arkadaşlar, ben Dilara. Bu videomda sizlere bu aralar meşhur olan e-okul notlarımdan bahsedeceğim. Yani bahsedeceğim derken göstereceğim. Ee, arkadaşlar yani altıncı sınıftan birinci sınıfa kadar hepsini göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar e, buradaki en düşük puanım olan şu altmış dört. Ama sınav birazcık kazıktı, bunu söylemem gerekirse. Ee, ve Türkçe sınavı en düşük olduğum derslerden bir tanesi. Ki zaten tek düşük olduğum ders Türkçe. Yani arkadaşlar e, şu yetmiş, seksen ve doksandan bahsetmek istiyorum. Derslerimi hep kitaplarımı e, düzgün getirip hep ödevlerimi yaptığım takdirde yetmiş, seksen, doksan verdi hocamız. Yani arada bir konuşuyordum derste ama yani hep getiriyordum kitaplarımı. Zaten diğer arkadaşlarıma da düşük vermiş sanırım duyduğuma göre. Ve arkadaşlar şu son sınavda altmış aldığım sınavda, sınavda feci bir şekilde griptim. Hatta kağıdımı ilk ben verdim. Nedense yani kontrol ettim ve ilk ben verdim. Ama kendimden emin olduğum halde nedense altmış aldım. O kadar çalışmıştım ve altmış aldım, yani çalışmasam daha yüksek alırdım diyebilirim. Ee, evet arkadaşlar, sonra bilişim ve teknolojiden yetmiş. Yani e, her soru beş puan olduğu halde yetmiş nasıl alabiliyorum ben de anlamadım. İkinci sınav çok basitti. O yüzden doksan beş aldım. Ee, ve arkadaşlar şuraya bakacak olursak tek dört Türkçe. O da şu yetmiş, seksen, doksan. Yani bunlar yüz, yüz, yüz olsaydı belki kurtarabilirdi. seksen beş olabilirdi. Her neyse arkadaşlar, e, notlarım böyle. Şimdi sizlere beşinci sınıfı göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar matematiği göstereceğim. E, matematik, neden ilk matematiği gösteriyorum? Çünkü matematikte elli aldım. Yani ilk defa elli aldım. İlkokulu saymazsak tabii, ilkokulda bir keresinde kırk almıştım. Ama yani elli aldım. Ve bu elli e, bir şey anlatacağım arkadaşlar şimdi. Beden dersindeydik ve bize matematik hocamız beni çağırdı. Dedi ki seni bir daha sınav yapacağım, düşük aldın dedi. Ben de dedim ki çok malca bir şey söyledim arkadaşlar.
Beden dersindeyiz, gelemem. Yani şu elliyi düzelteceğim ama ben bunu elimin tersiyle itiyorum. Nedense ilkokul şey, e, ortaokul bir kafalarındaydım. Ve yani böyle bir şey yaptım. Zaten arkadaşlar şöyle bakacak olursak beşinci sınıf berbat. E, şu birinci dört. E, yok pardon, bu birinci dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane dört var. Zaten kaç tane ders var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç galiba on üç ya da on dört, emin değilim. Ve yedisi dört. Bu berbat yani. Ee, sonra arkadaşlar şöyle burada da en düşük puanım altmış dört galiba. Evet, e, o da İngilizceden. İngilizce'de nasıl birinci sınavda doksan bir alıp ikinci sınavda altmış dört aldığımı ben bile bilmiyorum. Ama sonuçta seksen sekiz ortalamayla kurtarmışım. Sonra arkadaşlar şöyle bakacak olursak yetmiş beş, yetmiş beş, yetmiş beş. Burada da yetmiş beş var. dört tane yetmiş beş var. Bunu yani nasıl hepsini tutturdum? Bir de din kültüründe iki tane yetmiş beş. Denesem iki tane yetmiş beş tutturamam ben. Ama bunu nasıl yaptığımı ben bile bilmiyorum. Sonra arkadaşlar e, dördüncü sınava sın, nedense sınıf derken sınav diyorum. Sınav derken de sınıf diyorum. Sonra arkadaşlar buraya baktığımızda da böyle notlarım var. Burada iyiymiş yani ilkokul iyiymiş. Türkçe'de yine bir e, berbatlık var. Sonuçta iyiymiş yani. Sonra arkadaşlar e, buraya bakıyorum. Burada da iyiymiş. Sadece bir yetmiş var. O da İngilizceden. Bu İngilizce ve Türkçe zaten beni düşürüyor ve trafik güvenliği diye bir ders vardı. Ben hiç sevmezdim dersi ama yine yüksek gelirdi. Sonra arkadaşlar üçüncü sınıfta e, gerisi zaten böyle. E, notlar. Yani arkadaşlar üçüncü sınıfta iyiymiş. Ben kırk aldım söyledim ama kırk burada hiç yok yani. Demek ki hocamız yükseltmiş. Yani arkadaşlar e, benim e-okul notlarım böyle. E, ne iyi ne kötü. Yani arkadaşlar e, tatilde zaten ikinci dönem döneme ait e-okul notlarımı da sizlere göstereceğim. E, bu videom bu kadardı. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.